Selam millet, TOHROSS'a hoş geldiniz. Bu son anda serimizin ilk bölümü ve bugün denizin ortasında gördüğünüz, üst üste onlarca konteyner taşıyan o dev yük gemilerinin sırrını çözüyoruz. Koskoca demir yığınları nasıl oluyor da batmıyor? Yani normalde elimize bir demir parçası alıp denize atsak hop diye dibe çöker. Ama gemi olunca yüzüyor. Burada bir terslik yok mu? Yoksa geminin altında saklanmış, merak etme kanka, ben seni taşırım diyen gizli denizaltılar mı var? İşin perde arkasındaki kahraman Arşimet. Evet, şu "Evreka, buldum" diye banyodan havluyla fırlayan abi. Arşimet kanunu diyor ki, bir cisim batırıldığı sıvının kendisine uyguladığı kaldırma kuvveti sayesinde yüzebilir. Yani Türkçesi, eğer ağırlığın suyun sana uyguladığı "yukarı kalk bakayım" kuvvetinden azsa yüzersin. Fazlaysa geçmiş olsun. Ya yüzme öğrenirsin ya da şnorkel takarsın. Gemiler bu kanunu level atlamış şekilde kullanır. Çünkü mesele sadece hafif olmak değil, suyun sana kaldırma kuvveti uygulayacağı kadar hacim kaplamak. Gemiler devasa hacme sahip. Hacim büyük olunca gemi çok suyu yerinden oynatır. Yerinden oynayan su da gemiye hop yukarı diye itme kuvveti uygular. Mesela suyun içine koca bir plastik varili bastırmayı deneyin. Ne kadar bastırsanız da yukarı fırlar. İşte geminin mantığı da bu. Yük gemileri steel yani çelikten yapılır. Çelik ağırdır ama gövde içi boş olunca toplam yoğunluğu sudan daha düşük olur. İç kısımda balast tankı dediğimiz su dolu bölmeler var. Bunlar geminin dengede kalmasını sağlar, yükler de dengeli yerleştirilir. Yani kimse "Abi konteynerleri şuraya yığalım" demez. Çünkü bir tarafa fazla yüklenirse gemi yan yatabilir. Ve kaptan köprü üstünden "Arkadaşlar, bu gemi değil, buzdolabı kapağı mı?" diye bağırabilir. Karadeniz'de bir kaptana sordum. Koca gemi hiç batmıyor mu? Adam dedi ki, "Evlat, bu gemi batarsa sen yüzersin, biz yüzemeyiz." Yani olay şu, gemiler doğru tasarlandığı için kolay kolay batmaz. Ama su alırlarsa o dev hacim işe yaramaz. Bu yüzden gemilerde pompalar, su geçirmez bölmeler, hatta bazen acil tahliye botları bulunur. Arşimet zamanında bu olayı anlatırken gemi diye bir şey yoktu. Ama prensibi aynı. Suya batan her şey yer değiştirdiği suyun ağırlığınca kaldırma kuvvetine maruz kalır. Bu yüzden gemi tasarlayan mühendisler önce geminin ağırlığını hesaplar. Sonra geminin ne kadar su yer değiştirmesi gerektiğini bulur. Eğer yeterince su yer değiştirmiyorsa geçmiş olsun. Gemi değil, batar. Küçük bir sandal ile yük gemisini kıyaslayalım. Sandal hafif ama hacmi küçük. O yüzden fazla yüklenirseniz hemen su alır.
Yük gemisi ise ağır ama hacmi devasa olduğu için suyun kaldırma kuvveti onu taşır. Yani olay hafiflik değil, hacim ve denge. Özetle, yük gemileri hafif oldukları için değil, doğru tasarlandıkları ve Arşimet'in kaldırma kuvvetini kullandıkları için yüzer. Bundan sonra deniz kenarında bir gemi gördüğünüzde "Bu nasıl batmıyor?" diye düşünmeyin. Cevabı biliyorsunuz, biraz fizik, biraz mühendislik, biraz da Türk kaptan zekası. Burası TOHROSS, Son Anda serimizin ilk bölümüydü. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, denizde batmamak, hayatta batmamaktan daha kolay olabilir. Görüşürüz.